Şefkat Yerimdar dizisi izledik. Aslında çok da beğenildi. Ee, inanılmaz güzel tepkiler de geldi. Bir devam gelir mi? Ana arka plan.
Yani aslında Şefkat'i hala çok izleniyor. Ee, tekrar yayınları hala çok iyi gidiyor.
Reytinglerde
Çok fazla hala e, bununla ilgili sosyal medyadan da e, yorum alıyorum. E, yani yapılma ihtimali her zaman var aslında. Ama işte doğru şartlar, doğru e, platformlar, doğru senaryolar olursa olabilir. E, ama şu an için Şefkat'e devam ediyoruz gibi bir durum yok. Ama belki bir gün yani böyle bir hani toparlayıp yine keyifle çalışabiliriz yani.
Yar bana düşmanım ol gel, düşür beni koynuna boğuver. Bu garibin ömrü sensiz geçer mi? Gel bana zindanım ol gel, kelepçeyi vur zulüm ol gel.